İskenderun sahili yeni yüzüne kavuşuyor. Sahil projesi şekilleniyor. Yüzyılın felaketine neden olan 6 Şubat depremlerinin ardından büyük hasar gören Hatay'ın İskenderun ilçesinde başlatılan sahil düzenleme ve yenileme projesi hızla şekilleniyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ihale edilen proje, İskenderun'a yeni bir kimlik kazandıracak nitelikte. Yüklenici firma ekipleri, sahil şeridini modern ve yaşanabilir bir sosyal alana dönüştürmek için gece gündüz çalışmalarını sürdürüyor. Projenin, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na kadar tamamlanarak açılışının gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Vali Masatlı sahada incelemelerde bulundu. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, proje alanını ziyaret ederek yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Yetkililerden proje hakkında detaylı bilgi alan Vali Masatlı, düzenlemelerin İskenderun'un çehresini tamamen değiştireceğini belirterek bu proje sadece bir sahil düzenlemesi değil, aynı zamanda sosyal hayatı canlandıracak, vatandaşlarımızın nefes alabileceği, dinlenebileceği, spor yapabileceği bir yaşam alanı sunacak. İskenderun'un estetik yapısını güçlendirecek bu proje, şehrimize çok yönlü katkılar sağlayacak diye konuştu. Sahil, sosyal yaşamın yeni merkezi olacak. Vali Masatlı, projenin tamamlanmasıyla birlikte İskenderun sahilinin sadece bir kıyı hattı olmanın ötesine geçeceğini ve sosyal yaşamın merkezi haline geleceğini vurguladı. Modern tasarımı, donatı alanları ve kullanım çeşitliliği ile sahil, her yaştan vatandaşın vakit geçirebileceği bir cazibe merkezi olacak.